Herkese merhaba arkadaşlar. Size İnönü'den Ford Trucks fabrikasından sesleniyorum. Çünkü bugün çok önemli bir gün. Arkamda gördüğünüz bu güzel F-Max'lerin şanzımanları artık Türkiye'de üretiliyor. EcoTorque adı verilen şanzımanların artık yerli üretim ve bugün basın toplantısı sebebiyle Ford Trucks fabrikasına geldik. Önce harika bir fabrika gezisi yaptık. Şimdi de bu arkamda gördüğünüz devasa aracı ben test edeceğim. Şimdi dorseli olarak kullanacağım. Yani bir tır kullanacağım. Daha böyle günlük dilde kullanacak olursak. Çok heyecanlıyım. Burada Ford Trucks ekibinden eğitmenlerle birazdan araca bineceğiz ve size kısa bir test sürüşü izleteceğim. Birlikte deneyimleyeceğiz ama gerçekten artık şanzıman gibi önemli bir parçanın Türkiye'de üretiliyor olması hem çok gurur verici hem de çok değerli. Biliyorsunuz F-Max'lerin motoru da aksı da ve şimdi şanzımanıyla birlikte 3 değerli parçası artık ülkemizde milli üretim üretiliyor ve dünyaya da ihraç edilecek. Hadi şimdi daha fazla lafı uzatmadan F-Max'in testine başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi F-Max'in içine geçtik. Sevgili Rıdvan Bey'le küçük bir test sürüşü gerçekleştireceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. F-Max zaten beni hep heyecanlandıran bir araç olmuştu. Dediğim gibi bugün çok mutluyuz ve gururluyuz. %100 yerli şanzıman EcoTorque'u da bu F-Max'te şu an bulunuyor ve hep birlikte test edeceğiz. O zaman geçelim.
Buyurun.
Emniyet kemerimizi takıyorum.
Emniyet kemerimizi takalım. Sonrasında koltuk yakınlık uzaklık ayarını yaparsanız ayarınızı.
Elektrikliydi değil mi?
Yok. <laughs> O orta kısımdaki kolçağı yakalayın.
Peki, geri aldım. <laughs> Şöyle.
Onu yukarı çekip kaydırın. Ha. Direksiyon ayarı yapabilirsiniz. Ona basarak basın sadece koltuğu, direksiyonu hala koltuk diyorum ben de.
Evet.
<laughs> İçeriye dışarıya da çekebilirsiniz istediğiniz gibi.
Direksiyon ayarımızı
Bayağı fonksiyonel yani, güzel.
bırakabilirsiniz. Evet, çok güzel. Tamam, direksiyon ayarımız da tamam.
Tamam.
Koltuk ayarımızı da şöyle bir kontrol ediyorum. Ay bu tıs tıs ses. <laughs> Harika. O zaman çalıştırıyor muyuz?
Açalım kontağı, çalıştıralım.
Evet. Şimdi aracı çalıştırdık arkadaşlar. Sırada el freni.
Önce yine aktive edin şeyi, koldan D konumuna vitesi.
Vitesi drive'a aldık.
Park frenini çekerek yanınıza bırakın. Yanınıza önce çekin. Evet.
Şimdi direkt dönüyoruz.
Harekete hazırız, evet.
Evet. O zaman yola çıkalım. Hazır mıyız?
Çok kırmayın sona kadar isterseniz.
Peki.
Arka uzun ya, geniş geniş dönerek gidelim. Şu renkli çekicilere doğru gidin, sonra tam sol yapıp devam edeceğiz.
Evet. İlk defa bu kadar uzun bir araç kullanıyorum. Geçtiğimiz ay bir otobüs kullanmıştım ama bu gerçekten bambaşka bir deneyim oldu.
Sol. Aynalara tutarsanız hem arabanın arka tarafında görebilirsiniz ara sıra uzun olduğunu.
Evet. Çok uzun arkadaşlar. Bu aynalar o yüzden o kadar önemli ve gerekli ki. Şahane bir duygu. Yüksekliğin en maksimum noktasındayım. SUV severim normalde. <laughs> Ama kamyon kullanmak bence çok daha büyük bir keyif. Rıdvan Bey, bu uzun araç dönecek mi?
Dönecek. <laughs> Kamyondan daha etkili dönüş yapabiliyor. Daha kısa turla dönüş yapabiliyor. Çekici artı römork olunca.
<laughs> Şimdi biraz yavaşlıyorum.
Frenleyin şimdi. Şuradan mesela fonksiyonları değiştirerek Eco mod, normal mod, power mod ekranda değişiyor. Bakın üç ayrı değişik mod var.
Hı hı. Göstergeler çok güzel zaten. Ortası komple dijital ve çok da okunaklı.
5 kademeli retarder kolumuz var. Aşınmasız fren dediğimiz. Mesela ayağınızı gazdan çekin, o kolu geriye doğru çekin. Sağ kolu, sağ kolu çekin, çekin, çekin.
Bunu.
Evet, evet, evet. Bak orada kademeler 5'e kadar çekebiliyorsunuz. Nasıl yavaşlatıyor aracı?
Evet. Evet, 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 süper.
Evet. Sağda
Şimdi park mı ediyoruz?
park noktasına doğru gidelim.
Tabii bir tırda park edelim. Bu bana biraz...
Düz park etmek kolay tabii ki. Geri geri götürmek bunu önemli olan.
Evet, aslında çekme karavanlarda var ya. <laughs> Biraz onu anımsattı.
Evet, yani tam tersi ilişki kurmanız gerekiyor burada. Yani sol yaptığınızda direksiyon sağa gider bu araba.
Evet, evet, evet.
Diğer otomobil ya da kamyonlar gibi değildir. Şu siyah noktalara kadar alabilirsiniz aslında biraz daha.
Peki. Titrettim.
Ya o gaza randımanlı basmayla alakalı biraz aslında.
Evet. Evet. Şimdi çizgide duralım diye kıyamadım.
Milim milim basıyorsunuz ya, o da yarım debriyaj yapıyor, titretme yapıyor bazen.
Aynen. O zaman şöyle boşa alalım.
Ne konuma? Kilitleyin kolu.
Nasıl kilitliyoruz?
Biraz daha sert basın aşağıya doğru, tamam.
Çok sert davrandım.
Çok sert oldu.
<laughs> Çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için, aynı zamanda da desteğiniz için.
<laughs> Olsun, güzel oldu. Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, böylelikle yeni F-MAX'i e-Torque'uyla test etmiş olduk. Kısa da olsa benim için güzel bir deneyimdi. Buradan sevgili Ford Türkiye'ye, Ford Trucks ailesine çok teşekkür ediyorum. İnşallah farklı testlerde, farklı deneyimlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.